Uyudu mu? Sen iyi misin?
Nasıl iyi olayım?
Gel yanıma, gel.
Kendime mi üzüleyim? Didem'e mi, Hızır Ali'ye mi? Annem öldü diye mi? Üstüne bir de Ceylan abla. Neticede Bahar da çocukluk arkadaşım. Ona mı?
Vallahi hayatım keşke bu saydıkların içerisinden bir tanesine bile üzülme diyebilsem ama maalesef bu bizim hayatımız.
Gerçekten yaşamak istediğin hayat bu mu? Yani devam etmek istediğin.
Aslında Alparslan yazıhaneciliğe başladığı zaman İlyas dedim, bırakmanın, ömrü de alıp buralardan gitmenin tam zamanı. Vallahi yani düşüncesi bile bana çok iyi geldi. Ama işte o gün bugündür de başımıza gelmeyen kalmadı. Anamın kaybı da dahil. Bana sorsan mesela planın ne İlyas diye.
İlyas planını sormuyorum. Hayalini soruyorum.
Ceylan abla eğer sağ salim kurtulursa ben abimle bir konuşacağım. Diyeceğim ki eğer lider sensen gel masaya otur. Ha yok eğer bensem sana emrediyorum. Masaya dön, ben de buralardan gidiyorum.
Sen, ben, Zeyno. Ne bileyim İtalya olur. Sicilya olur.
Sicilya derken?
Kolombiya, Meksika'da olabilir.
İlyas.
Araştır, araştır. Tamam mı? Sen nereye istiyorsan benim hayalim orası. Oraya gideriz hayatım. Anladın?
Yalan da olsa verdiğin umut için teşekkürler İlyas. Ceylan ablaya da bu arada bir şey olmasın. Ben her yerde mutluyum seninle. Yeter ki artık sevdiklerimize bir şey olmasın.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.